Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün burada sadece bir kermes için toplanmadık. Bugün yüreklerimizi Gazze'ye uzansın diye buradayız. Orada bir çocuk var. Belki bizim yaşlarımızda. Oyuncakları yok ama umut dolu bir kalbi var. Gazze'de her sabah güneş yıkıntıların arasından doğuyor. Ama o çocuk yine de gülümsüyor. Çünkü biliyor, biz buradayız. Onu unutmayan kardeşleri var ta Türkiye'den. Kimi zaman bir ekmek, kimi zaman bir dua. Belki de bir kalp atışı kadar uzak. Ama biliyor musun, sevgi kilometreler tanımaz. Bugün bu kermeste sattığımız her şey aslında bir umut. Bir kek, bir bileklik, bir kalem. Belki Gazze'de bir çocuğun gülümsemesine sebep olacağız. Biz küçük olabiliriz ama yüreklerimiz büyük. O yürekler bugün Gazze için atıyor. Gazze için, insanlık için, kardeşlik için buradayız. Unutmayalım, bir lokma paylaşmak bir dünyayı değiştirebilir. Gazze'ye umut olmak için hep birlikte el ele. Bugün yanımızda Aylim hocamız var. Aylim hocam, bu güzel günün anlam ve değerini bize açıklar mısınız?
Öncelikle burada göstermiş olduğu öğrencilerimizin ve velilerimizin yürekten emeğini görünce çok mutlu oldum ve duygulandım. Bütün bu emeklerimizin karşılığında inşallah Müslüman kardeşlerimizin uğradığı zulüm bitecek ve onlar da bizler gibi rahat bir nefes alacaklar. Yaptığımız her şey onlar için.
Çok teşekkür ederim hocam. Son kez bir şey söylemek ister misiniz?
Rica ediyorum, teşekkür ediyorum ben de.
Görüşmek üzere hocam. Evet, bugün 11D sınıfından yanımızda Zehra var. Zehra, bu güzel günü açıklar mısınız?
Güzel bir Gazze'ye olan yardımlara karşılık yapılan kermesimizde büyük bir yardım yapacağımızı düşünüyorum. Yemeklerimiz çok güzel. Elimizden alın.
<laughs> Teşekkür ederim. O zaman size kolay gelsin. Tatmaya geleceğim, almaya geleceğim. 11D sınıfından Elif ve Yağmur şu an yanımızda. Duygularınızı bizle paylaşabilir misiniz?
Destek olacağımız için daha çok mutluyuz.
Teşekkür ederim. Son kez bir şey söylemek ister misiniz?
Umarım faydamız dokunur. Evet. Umarım faydamız dokunmuştur.
Teşekkür ederiz. Evet, bu güzel günde Handan Hocam'la birlikteyim. Handan Hocam, bu güzel günü duygu ve düşüncelerinizi bize aktarabilir misiniz?
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyona dahil olduğumuz için de çok mutluyuz aslında. Bir enkazı kaldırmaya çalışıyoruz. Aslında dualarımız ve dileklerimizle hep her zaman Gazze'nin yanındaydık, Filistin'in yanındaydık. Bugün öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin de katılımıyla görüyoruz ki inşallah yapacağımız bütün hayırlar onlara ulaşacak. Dualarımız da onlarla. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Bu güzel günde Ebrar'la birlikteyiz. Ebrar, duygu ve düşüncelerini alalım senden.
Hep birlikte mutluyuz arkadaşlarımızla birlikte. El ele verdik. Gazze için güzel işler başarmayı düşünüyoruz. Hep birlikte mutluyuz. Bu işte görevli olduğumuz için hepimiz de mutluyuz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sizlere kolay gelsin. Görüşmek üzere. Bugün yanımızda 11F'den Efe var. Efe, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Vallahi okul çok iyi. Güzel bir etkinlik yapıyor. Filistin için gerçekten güzel bir düşünceleri var, yardımları var. Sağ olsun hocalarımız bu konu hakkında çalışmalar yürütüyor. Hep böyle biz grafik dersinde mesela Filistin için yardım ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok, sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Görüşürüz. Bu güzel günde Hale Hocam'la birlikteyim. Hale Hocam, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, bütün arkadaşlarınızın ellerine sağlık. Başta okul müdürü, müdür yardımcılarım ve öğretmen arkadaşlarım ve öğrencilerimle birlikte. Biz bir olduk, tek yürek olduk. Sevgilerimle.
Çok teşekkür ederim hocam. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bugün sınıf arkadaşlarımdan Rümeysa ve Buse Nur yanımızda. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Öncelikle burada ve arkadaşlarımla görev aldığım için çok mutluyum. Bugün gerçekten çok özel bir gün. Bir sürü yemekler yapıldı. Sırf Filistin'deki kardeşlerimiz özgür yaşayabilsinler diye. Cidden bugün duygusal bir gün. Arkadaşımla birlikte bir sürü şeyler yaptık. Bir sürü, yani nasıl anlatabilirim ki, çok güzel bir gün yani bugün. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Rümeysa, senden de biraz alalım mı?
Ben de çok mutluyum. Yani arkadaşımın dediklerine katılıyorum. Hislerimi söyleyemiyorum, düşüncelerimi ama çok mutluyum yani. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Yanımızda Banu Hocam var. Banu Hocam, bugün okulumuzda düzenlemiş olduğumuz Gazze için kermesimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gazze kermesimiz için şöyle söyleyebilirim. Biz mazlum neredeyse onun yanındayız. Coğrafyası hiç önemli değil. Bu bilinci de kazandırmak amaçlı böyle bir kermes düzenledik. Etkili olduğunu düşünüyorum. Çok da güzel oldu. Hepimizin verim aldığını, bilinçlendiğini düşünüyorum. Çocuklarımız da zaten farkında gayet her şeyin. Bunları söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim hocam. Son kez bir şey söylemek ister misiniz?
Son kez söylemek istediğim bir şey.
Son kez bir şey söylemek ister misiniz hocam?
Size röportajınız için teşekkür ediyorum. Diyecek başka bir şey yok. Herkese çok teşekkürler. Yardım olan, emeği geçen herkese çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz hocam. Zulme hayır demeye devam ediyoruz.
Saygıdeğer katılımcılar, kıymetli takipçilerimiz. Bugün burada sadece bir coğrafyayı değil, insanlığın vicdanını da konuştuk. Gazze'de yaşananlar kilometrelerce uzakta olsa da hepimizin yüreğinde yankı buluyor.
Çünkü orada yıkılan sadece binalar değil, çocukların gülüşleri, annelerin umutları, insanlığın ortak değerleridir. Unutmamalıyız ki sessizlik bazen zulümün en güçlü ortağıdır. Bu nedenle biz sessiz kalamayan yürekler olarak her zaman barışın, adaletin ve insanlığın yanında olacağız. Gazze'deki her çocuğun bir gün korkmadan uykuya dalabileceği bir dünya mümkün. O dünyanın temelleri bizim bugün burada attığımız farkındalık ve duyarlılık ile başlıyor. Bugün bu program vesilesiyle bir kez daha anladık ki acı paylaştıkça azalır, umut paylaştıkça çoğalır. Katkı sunan herkese, kalbini bu anlamlı buluşmaya açan dinleyicilere teşekkür ediyorum. Dualarımız Gazze için, kalplerimiz insanlık için bir olsun.
Och vi har kastat stenar på. Och vi har kastat stenar på Soldater och poliser. Soldater och poliser. Och vi har skjutit raketer. Och vi har skjutit raketer Mot våra fiender. Mot våra fiender. Och hela världen känner till vår kamp. Och hela världen känner till vår kamp. Leve, leve, leve Palestina!